Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber temel fotoğraf üzerine yeni bir konuya geldik. Şimdi birçoğunuzun aklına kesin şu soru gelmiştir. O kadar kolay mod varken neden e, bu adam manuel modda çalışıyor? Çünkü manuel modda makine tamamen sizin emrinizde. Otomatik bir a, algoritma veya bir şeyle çalışmıyor. Siz ne istiyorsunuz makine onu yapıyor. Ama diğer modlarda makine hep kendi bir e, yapay zekasını kullanmaya çalışıyor. Aa bak şurası dengesiz olmuş, ben bunu kullanayım vesaire. Ama e, pozometrenin yanlış algıladığı birçok konu var. Nedir bu? Mesela aydınlık alanlar veya farklı bir alanlar. Bunları makine sizin istediğiniz gibi algılamaz. Veya farklı bir görüntü vardır. Siz düşme anını veya hareketli bir nesneyi çekerken e, onun hareketini dondurmak isterseniz, yakalamak istediğiniz zaman makineye bir komut verirsiniz. Der ki, dersiniz ki e, makine kardeşim şu açıda şu hızla çek, bu adam net çek. Ama siz bunu makineye nasıl söylersiniz? Enstantaneyi ayarlayarak. Eğer siz otomatik moda ben bu bisikleti çekeyim diye baktığınızda bakarsınız, çekersiniz. Bakarsınız flu. Çünkü makine e, ışığın gelişine göre senin sabit bir fotoğraf çektiğini düşünecektir. Ama ortam her zaman öyle olmaz. Veya elin titriyordur, soğuktur. O anı çekmek isteyeceksindir. Veya e, belki pan çekeceksindir. Farklı bir teknikte enstantane düşürüp e, çekim yapacaksındır. Mesela pan e, fotoğraf çekeceksindir. E bunu nasıl çekersin? Bak bu da dipnot bonus diye geçelim. Şimdi size pan çekim tekniğini hemen hızlıca anlatayım. Burada enstantane bir bölü otuza bir bölü kırka e, çekersin. Sonra netliğini alırsın. Yavaşça giden objeyi takip edersin ve fotoğraf çekersin. Bu şekilde objen sabit, arka tarafı bulanıktan ziyade e, hareketli bir bulanıklık olacaktır. Bu da e, özellikle bu Formula bir yarışlarında vesaire görürsünüz. Araba nettir, arka tarafı flu'dur. Ama çok güzel bir flu'dur. Onu gösterir. Şimdi ben manuel moda tekrar dönüyorum. Manuel moda ben kullanıyorum. Yani manuel modda en büyük özelliğim, yani ne istediğimi makine ne istesem çekiyor. Ya diyorum ki enstantanem iki yüz olsun. Tamam. Çünkü neden? Bazen ben zoom lens kullanıyorum. Zoom lenslerin en büyük dezavantajı elindeki mikronluk hareketleri hissettiriyor olması. E bir bölü iki yüzün altına düşersem elindeki titremeyi alacaktır. O yüzden diyorum ki makine bir bölü iki yüzün altına düşme. bir bölü iki yüzde çek ki ben net çekeyim. Hatta bir bölü iki yüz elli bile olabilir. E sana diyorum ki ışığa göre bakıyorum. E, netliğim Işık azsa diyorum ki diyafram en düşük ayarda dur. Ben kurtarmaz I S O'ya geçeyim diyorum. Ama genelde gün ışığını çektiğim zaman sıkıntı olmuyor. Ama mesela akşam hava kararmaya yaklaşıyor. Ben diyorum ki diyafram inebildiğin en diğere kadar in. İndiriyorum. Sen burada sabit kal. Enstantane, enstantane sen de sabit kal. I S O. Bak yardım ihtiyacım var arkadaşım. Gel şuraya bir aydınlat diyorum. Çünkü makinelerin bu özellikle üst seviye makinelerin I S O performansı çok güzel. Ee, çekimlerde gayet işimize görüyor. Şimdi bu üç temel maddeyi ayarladım. Nedir bu? Diyafram, enstantane, I S O. Bunların üçünü ben kendim ayarladım. Makine ben ne dersem onu yapıyor şu an. Ama burada Kelvin dediğimiz bir beyaz dengesi var. Ee, bunu nasıl kullanacağız? Beyaz ayarını genellikle ben otomatikte kullanıyorum. Yeri geldiğinde RAW'da işlerken düzenliyorum. Özellikle bu RAW'da işlerken büyük bir rahatlık sağlıyor RAW işlemesi. Şimdi burada bu Kelvin nasıl? Mesela şu an burada güneş var. Güneşi çekerken nasıl bir fotoğraf çekmek için size bağlı. Veya özellikle ben özellikle ürün çekimi yaparken ışığın sabit olması istiyorum. Çünkü arka taraf beyaz veya başka bir fon. Yeni bir e, ürün geliyor. Ürünlerin içindeki o renklere göre makine kendi otomatik bir renk ayarlıyor. E bu da her fotoğrafta arka taraftaki beyazın farklı çıkmasını sağlar. E bu da istediğim bir şey değil. O yüzden Kelvin'le manuel ayarlıyorum. Çünkü devamlı pozlarda, fotoğraflarda ee, ne kadar aydınlığı, tonları benzer olursa o kadar bizim için güzeldir. E şimdi bir de şöyle bir yanılmasa, yanılsama var otomatik modlarda. Şimdi bu ortadaki pozometreyi hepiniz biliyorsunuz. Bu pozometre karşıda bir şey tuttuğumda eğer e, pozometrenin içine mesela bir camdan yansıma, bir aynadan yansıma veya bir metalden yansıma geliyorsa pozometreye, pozometre aa burası aydınlıkmış diyor, yükseltiyor. Halbuki ortam karanlık. Veya bir model arkasını, arkasını çekiyorsunuz, e, aldınız manuel otomatik modda çektiniz, modelin yüzü karanlık. Neden karanlık? Çünkü pozometre tüm her şeye baktı. Aa kardeşim dedi ki bak dedi bu alan dedi aydınlık dedi, bu aydınlığı dengeleyelim. Çünkü ön tarafta bir model olduğunu algılayamıyor başlangıçta. Bu yeni makinelerde algılayabiliyor biraz da ama bu özellikle başlangıç seviyesinde D S L R'lerde ve eski aynalı bunun gibi makinelerde bu algılaması biraz daha zor. O yüzden e, manuel mod sizin fotoğraf gelişiminiz için en uygun moddur. E, ilk çektiğiniz fotoğraflar illa kötü olacaktır veya karanlık olacaktır veya başka bir şey olacaktır. Açısı güzel olmayacaktır ama korkmayın. İlk fotoğrafınızdan asla korkmayın. Hatta ilk bin fotoğrafı çekin, yani hiçbir şeye korkmayın. Makineye gidin, elinize alın. Bu iş pratik işi. Yani siz makineyi alacaksınız, sokakta ta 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 fotoğraf çekeceksiniz.
Öyle öyle alışacaksınız. Ee, fotoğraf makinesini ilk aldığım zaman da açtık her gün sokaktaydım ve makine hep yanımdaydı. Çünkü makine alıyordum. Aa şurada güzel bir şey, şurada güzel bir şey. Telefonda kendini bu kadar geliştiremiyorsun ama telefonda pratikliği var. Bunu da zaten söyleyeyim. Yine manuel modla ilgili aklınızda bir soru varsa alta yorum olarak bakın. Beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı asla unutmayın. Ee, sizlerin geri dönüşleri benim için çok önemli. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.